Güzel bir soruyla devam ediyoruz. Yapım ve bakımdan sorumlu olduğu karayollarında İçişleri Bakanlığı'nın uygun görüş alınması suretiyle Karayolları Trafik Yönetmeliğinde belirlenen hız sınırının üstünde veya altında hız sınırı belirlemek ve işaretlemek hangi kurumun görev ve yetkisidir? Sağlık Bakanlığı'nın, Maliye Bakanlığı'nın, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın şıklarda var. Cevabımız Karayolları Genel Müdürlüğü olacak. Hız sınırımızın üstünü ve altını Karayolları Genel Müdürlüğü belirliyor. Güzel bir soruyla devam ediyoruz. Yapım ve bakımdan sorumlu olduğu karayollarında İçişleri Bakanlığı'nın uygun görüş alınması suretiyle Karayolları Trafik Yönetmeliğinde belirlenen hız sınırının üstünde veya altında hız sınırı belirlemek ve işaretlemek hangi kurumun görev ve yetkisidir? Sağlık Bakanlığı'nın, Maliye Bakanlığı'nın, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın şıklarda var. Cevabımız Karayolları Genel Müdürlüğü olacak. Hız sınırımızın üstünü ve altını Karayolları Genel Müdürlüğü belirliyor.